Arkadaşlar ben Fakir, yanımda da zengin var. Arkadaşlar size bugün mükemmel bir parkur yarışması hazırladım. Ama videoyu geçmeden önce like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın kesinlikle. İlk önce zengin başlayacak. Haydi zengin başla.
Tamam başlıyorum.
Hop başla.
Lan vurma.
Haydi ya başla. Haydi bakalım, şans hiç yok arkadaşlar. Evet, birinciye zengin düştü.
Lan bana ne bana ne, ben tekrardan başlıyorum.
Ya yürü ya. Yürü ya buradan git.
Ya ne lan, başlayacağım başlayacağım.
Yok ya yok.
Başlayacağım, kaç lan, vurma beni.
Ya yürüsene zengin ya. Oyun bozansın.
Tamam lan, haydi sen başla.
Ya zengin yürü.
Tamam haydi sen başla.
Haydi başlıyorum hop.
Çılgın bana bak, bir daha düştüğün zaman.
Şans yok.
Evet aynen öyle.
Tamam şans yok ama burası benim için bir şey değil. Ben burasını geçeceğim. Çok iyi gidiyorum ve
<laughs> İşte bu.
ya bir şans olsun mu? Sana da.
Tamam olsun ama ben de başlıyorum.
Sana da.
Olamaz, yağmur başladı şimdi ayağım kayabilir.
Tamam ay. Evet ya çok kötü oldu çok.
Tamam haydi ben başlıyorum.
Başla.
Olamaz, ayağım kaydı ya.
<laughs> Ayağın kaydı ya, ben de gördüm.
Olamaz olamaz. Olamaz.
Ya arkadaşlar yerler çok kaygın. Hemen ben de yapacağım bu parkuru. Hem bak yerler kaygın ama sizin için yapacağım bu parkuru. Zengin de işte orada. Zengin arkadaşlar şey koydu oraya. Ödülü bilmiyorum ben de ödülünü. Ama öğreneceğim. Bu parkuru geçtikten sonra zaten o benim olacak. Hop. Haydi zengin. O şeyi alacağım ne koyduysan oraya.
Alırsın çılgın, alırsın.
Tamam. Şimdi buradan şöyle yapıp şuraya atlıyoruz. Buradan buraya.
Atladın mı lan?
İşte bu, kazandım.
Ulan bana ne bana ne, ödül benim, çabuk ödülü ver çabuk.
<laughs>
Lan ödülü ver diyorum sana, bak üstünde elmas set ve elmas kılıç var, öldüreceğim seni ya.
Yok lan. Gel lan buraya.
Kaç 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 kaç.
He? Altın taşı mı lan bu?
Nasıl yani? Şimdi ne işe yarıyor lan bu?
Altın taşı yazıyor, sen koymuşsun.
Evet, onunla bir tane altın fabrikası yapabilirsin.
He. Bende hani var elmas taşı. Onunla elmas üretiyoruz ya.
Evet.
Bununla da altın mı üreteceğiz?
Evet, haydi üret. İstersen şehre bir tane altın fabrikası yaptır.
Evet ya ama yarın. Arkadaşlar da bu videoyu beğenirse şimdi gel zengin benim evime gidelim. Biraz inceleyelim ya şunları.
Tamam haydi gel.
Gel bakalım. İş, yağmur da yağıyor. Benim de ayağım kaydı ama işte kazandım. Gel zengin gel.
Oh, yağmurdan kurtulduk değil mi ya?
Evet aynen öyle.
Evet ya, şu işte yağmur da durdu. Evet işte okuyayım. Elmas taşı ve altın taşı. Oley be. İki taş da bende oldu. Çok güzel, çok. Değil mi zengin ya? Değil mi? Seni biraz dövmek istiyorum. Çok sevindim, çok. Nereye zengin? Nereye gidiyorsun?
Ben parkurda oynamaya gidiyorum.
Tamam. Zengin şimdi arkadaşlar şey geçemedi. Üzülüyor galiba. Ona biraz elmas mı versem? Evet ya.
Bak lan şimdi geçeceğim.
Onun sesi de geldi. Ona bir altmış dörtlük elmas vereyim ya. O da üzülür, üzüldü. Hemen gideyim ona vereyim.
Çılgın bak ben neredeyim?
Nerede bu ya? Hı? Oraya ge- geçtin ama, geçtin ama parkuru ben ilk önce tamamladım, tamam mı?
Bak bak şimdi göreceksin.
Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu? Üzülüyorsun da. Gel sana bir sürprizim var. Bak elimde ne var?
Ne o?
Bak bak.
Elmas mı?
Evet.
Ya ne yapayım ya o elması? Ben zenginim lan. Senin üstünde bir tane set bile yok lan pis fakir.
Hı, pis zengin.
Benim üstümde var elmas set var. Senin üstünde bir şey yok.
Lan pis. Ben şimdi istersem elmas taşınabiliyorsun bari. Ne kadar şey yapabilirim. Sense bir şey. Seni şehrimden kovayım mı lan?
Şehir benim lan.
Git lan insana ya. Seninmiş. Al şu elmasları da sus.
Lan ne yapayım lan senin elmaslarını? Al elmaslarını da başına çal.
Ne lan? Atıyorum bak. İstemersen isteme. Ben de gideyim eve bırakayım. Pis ya. Ona ben elmas veriyorum. O. Arkadaşlar bu şimdi hırsızlık falan yapar. Benim evimden elmasları çalar. Elmas diyorum ya.
Olamaz.
Git lan buradan. Bak camı da kırmış.
Lan nereye vuruyorsun? Kıracağım lan. <laughs>
Lan bak senin ağzını yüzünü burada kırarım ha. Git lan. Arkadaşlar bu şimdi altın taşını ve elmas taşını çalmak ister. Ama asla çalamayacaksın. Asla.
Çalacağım lan. Göreceksin. Ama kaç kaç kaç.
Gel lan. Gel. Ne oldu? Üzerinde bir de elmas set var. Korkuyorsun. Pis.
Git lan pis fakir. Hani üstünde elmas set yok. Pis fakir.
Evet, bende elmas taşı var. İstersem dünyanın kadar elmas bile çıkartabilirim.
Haydi sıkıysa kendine elmas yap.
Ama sen
Haydi bakalım elmas.
ama sen şimdi bende elmas var.
Elmas e, zırhı yap. Haydi kendine bakalım. Zengin misin?
Ya pis ya.
Git lan pis fakir.
Tamam lan, haydi şimdi yapacağım. Sen dur burada. Geliyorum şimdi lan. Geliyorum. Tamam gelme.
Geleceğim.
Ya git.
Gitmeyeceğim lan.
Ya gitsene pis. Ya seni burada öldüreyim mi lan?
Beni asla öldüremezsin. Üstümde elmas set var. Elmas kılıcım var.
Tamam bir tat istersen. Bir tat. Bir tat istersen ya. Bir tat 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 tat. Çabuk kıra. Kıra kıra kıra.
Gitmeyeceğim lan.
Gideceksin. Bal gibi de gideceksin.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Gideceksin.
Gitmeyeceğim lan, gitmeyeceğim.
Ya git buradan ya. Zengin.
Steven nerede lan? Steven nerede?
Polis o. Seni ona şimdi tutuklatmamı istiyor musun?
Aha aynen aynen tutuklattırırsın.
Ya bırak yürü ya.
Lan vurma diyorum sana, bak sonu kötü olabilir.
Gel lan buraya. Şimdi seni ben bir öldüreyim de aklın başına gelsin. Gel buraya, niye kaçıyorsun? Pis. Ye onu.
Hadi lan elmas set yapsana, yapamayacaksın çünkü çünkü sen pis fakirsin.
Ay çık evimden de yapayım. Ay çık evimden de yapayım ya. He?
Lan pis fakir, bak benim elmas setim parlıyor parlıyor.
Ya yürü ya.
Senin şu pis elbiselerin hiç parlamıyor. Üstün başın kokuyor ya.
Senin kokuyor ya. Ya bir çıksana.
Ben zenginim lan, çıkmayacağım lan. Haydi Steve'yi çağır, beni tutuklasın. Sonra da öldürürüm seni de.
Ya çık ya. Beni öldürsene. Haydi girsene ya pis zengin pis.
Sus lan pis fakir. Üstün başın çok bet kokuyor ya.
Senin kokuyor ya pis.
Senin.
Arkadaşlar hemen ben şuradan bir böyle yapayım. Böyle yapayım. Böyle bir de böyle. Tamam. Lan pis zengin pis. Neredesin gel. Nerede bu ya? Kaçtı korkudan. Pis zengin neredesin gel.